Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Damlardaki kar, saçaklardaki buz, kanı kaynayan suya dar geliyor. Haberin var mı? Oluklardan akan su sesinde bahar geliyor. Duy İzmir'den estiğini rüzgarın, göreceksin neler olacak yarın. Yuvada çırpınan yavru kuşların uçmak hevesinde bahar geliyor. Aziz İzmirliler, Demokrat İzmir, Cumhuriyet'in varlığını pekiştiren şehrimiz. Bugün buraya İzmir'imizin dört bucağından bu coşkuya, bu Halil İbrahim sofrasına irade koyan, cesaret koyan, alın teri koyan, göz nuru akıtan, burada bulunan başta sizler olmak üzere tüm İzmirli hemşehrilerimi canı yürekten selamlıyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şair diyor ya, kim çizmiş bu hududu gönlüme, dar geliyor, dar geliyor dediği gibi, evet, milletimizin ruhundan fışkırmış bir iradeyle bu coşkuyu buraya taşıyanlara bu meydan dar geliyor, dar geliyor. Değerli hemşehrilerim, Kocatepe'den Dumlupınar'a ve en nihayetinde 9 Eylül'de Türk milletinin 300 yıllık gerileyişi toprağa gömüldü, denize döküldü. O açıdan İzmir bizim için çok kıymetli. İşte bu şehir bir var olma yok olma çizgisinden çıkarak Türk milletinin bu coğrafyada varlığını sorgulayanlara karşı vatan toprağının bağrında sıra dağlar gibi bir iradenin yükseldiği kutlu bir şehir, kutlu bir şehir. İşte bu kutlu şehir tarihi sorumluluğunu bir kez daha yerine getiriyor. Türk tarihi önünde bir kez daha irade koyuyor. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Demokrasi bayrağını, demokrasi meşalesini bütün baskılara rağmen, bütün dayatmalara rağmen yere düşürmediniz, yere düşürmediniz, yere düşürmediniz. O açıdan teşekkür borcumuz var. Sadece teşekkür etmek yeter mi? Hayır. İşte bu meydan, bu ülkenin, bu aziz milletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin yarınlarının müjdecisidir. İnanın buna, inanın buna. Türk insanı ile Türk insanı arasına duvarlar örmeye çalışanlara işte bu meydan cevaptır. Birileri bu aziz millete deli gömleği giydirme teşebbüsü içerisinde 20 yıldır. Ama bilsinler ki bunlar nafile çabalar, nafile çabalar. Türk milleti yetki istediler, yetki verdi. Güç istediler, güç verdi. Mutlak güç istediler, mutlak güç verdi. Beylere o da yetmedi. Dediler ki dilimizden dökülen kanun olsun. Şaibeli bir referandumla onu da geçirdiler. Sınırsız yetki olsun, sıfır denetim mekanizmasıyla biz uçacağız, kaçacağız dediler. Dediler ama bu keyfi rejimin fiilen ve resmen işlemeye başladığı günden bugüne bu milletin sofrada ekmeği küçüldü.
Gençleri daha fazla iş bulamaz hale geldi. Türkiye'yi demokrasi liginden düşürerek, küme düşürerek, içe kapatarak kendi siyasi hedeflerine gideceklerini düşündüler. Ve bugün milletin iradesini boğmaya çalışıyorlar. Aziz İzmir, bir İçişleri Bakanı var. Biliyorsunuz değil mi? Neyse, şimdi çıkmış diyor ki 14 Mayıs 2023 seçimleri bir darbe girişimiymiş. Anadolu'da güzel bir söz var. Dün Isparta'da da paylaştım. Ne deriz? Takke düştü deriz, kelle göründü deriz. İşte bu beylerin de zihinlerinin nasıl çalıştığını bunlar ortaya döküyor. Demokrasi zaten bu iktidar mensupları için muhalefette seslenecek, muhalefette ifade edilecek bir inanç. Onlar ruhen de, lafzen de hiçbir zaman inanmadılar zaten. 21 yıllık icraatları ortada. Demokrasiyle ilgili ufuklarını gördük. Hukukla ilgili ufuklarını gördük. Atları ak olabilir ama alınlarının ak olmadığını da gördük. Görmedik mi? Şimdi Türk milletinin kendilerine mazeret bırakmayacak şekilde 4 tane 5 yıllık kalkınma planı uygulayacak bir zaman vermiş olmasına rağmen hala çıkmışlar, millete vaatte bulunuyorlar. Utanın, utanın! AKP Genel Başkanı Sayın Erdoğan 2-3 hafta evvel seçim beyannamesini açıkladı. Aslında seçim beyannamesi değil, 21 yılın itirafnamesi, beceriksizliklerinin itirafnamesi, başarısızlıklarının itirafnamesi. Şimdi akıllarına gelmiş.
Millet İttifakı olarak milletin önünde paylaştığımız belgelerden bir takım çalıntılar yaparak çalma işini biliyorlar. Biliyorlar değil mi? O işi iyi biliyorlar, Allah var. Haklarını teslim edelim. Neymiş? Mülakatı kaldıracaklarmış. 21 yıldır ÖSYM'de soruları çaldırdınız. Mülakatlarla binler, on binler, yüz binlerin, milyonların hakkını yediniz. Şimdi sureti haktan görünerek sanki bu 21 yılda bu kayırmacılığı, bu ahbap çavuş düzenini bunlar icra etmedi, vaatte bulunuyorlar. Türkiye'de adalet sadece adalet saraylarında değil, mahkemelerde değil. Eğer bugün evladımız, bir gencimiz şunu dileyebiliyor olsa bu ülkede adalet işliyor derdik zaten. Bir gencimiz şunu dese, ben alın teri döktüm, göz nuru akıttım, sınavlarda başarılı oldum, üniversiteyi başarıyla bitirdim, kamunun sınavlarına girdim, başarılı oldum. Benim hakkımı ne şah, ne padişah, ne de reis yiyebilir dediği ve aldığı gün bilesiniz ki adalet işliyor demektir. Evet, adalet işlemiyor. Türkiye'de adalet maalesef büyüklerin yırtıp geçtiği, vatandaşlarımızın takıldığı bir örümcek ağına dönüşmüş durumda. Değerli hemşehrilerim, kıymetli İzmirliler, Türk demokrasisinin belki de en zor sınavına doğru yol alıyoruz. 14 Mayıs yeniden hukuksuzluklara, yolsuzluklara, bu yağma düzenine, bu haram saltanatına yeter diyeceğimiz bir gün olacaktır Allah'ın izniyle. Yeter diyeceğiz, yeter. Ege'nin güzel şivesiyle yetti gari diyeceğiz, yetti gari. Yetti gari. Söyleyecek sözleri kalmadı, söyleyecek yalanları kalmadı. Şimdi Muhalefeti eleştirmekle meşguller. Bir takım yaftalamalar yapıyorlar. Türkiye'de terör örgütleriyle işbirliği yapma imtiyazı Sayın Erdoğan'da. Sayın Erdoğan PKK ile işbirliği yapabilir. FETÖ ile işbirliği yapabilir. Bunlar yetmedi. Şimdi Gaffar Okkan'ın katillerini kendi aday listelerinde aday yaptılar, aday yaptılar. Bizim vatanseverliğimiz bu mevsimlik milliyetçiler gibi asla ve kata olamaz. Bizim vatanseverliğimiz bu vatan toprağının üzerinde yaşayan tüm insanlara sevgiyi ihtiva eder. Dağına, taşına, toprağına sahip çıkmayı ihtiva eder. Evet, bu bereketli toprakların bedbaht insanları olarak yaşamayacağız dediğimiz Anadolu'yu yeniden üreten bir Türkiye haline getireceğiz. Yeniden bu büyük ülkede kendi evlatlarını kendi doğduğu topraklarda gelecek arar hale getireceğiz. Bunu yapabilmenin yolu da bellidir. Bu ülkede Millet İttifakı olarak inanıyorum ki bu ülkenin milli güvenlik şemsiyesi demokrasidir, hukuktur ve laikliktir. Bu değerleri içselleştireceğiz. İçselleştirmeyenler de içselleştirecek. Kaybetmeye yüz tuttuğunda verili halde bulduğumuz demokrasiyi, cumhuriyeti bugünlerde bedelini ödeyerek anlamlandırıyoruz. Ve çıktığımız bu noktada, geldiğimiz bugünde karanlıkta renklerin bir manası yoktur. Karanlıkta renkleri seçebilme imkanımız yoktur. Her birimizin siyasi aidiyetleri var. Farklı kimlikleri var. Ama bugün Millet İttifakı'nı oluşturan 6 siyasi parti olarak bu renklerimiz bir kenara, bu karanlıktan çıkmak için yarınki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde bir irade koyduk.
Bu iradeyi de hep beraber başarıya ulaştıracağımızı inanıyorum. Sözlerimin sonunda İzmir'den bir söz almak istiyorum. Değerli hemşehrilerim, değerli İzmirliler, değerli demokrasi aşığı kıymetli vatandaşlarım, dünümüzü çalanlara yarınlarımızı çaldıracak mıyız? Çaldırmayacak mıyız? Çaldırmayacağız. Bu haram saltanatına hep beraber son vereceğiz. Bu coğrafyada doğan insanlarımızın yeniden kendi doğduğu topraklarda gelecek aradığı bir Türkiye'yi, herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye'yi, işleyen bir hukuk düzenini, işleyen bir serbest piyasa düzenini, eşit fırsatlar ülkesi Türkiye'yi Allah'ın izniyle hep beraber ayağa kaldıracağız. Ayağa kaldıracağız. O açıdan hani şair diyor ya, vur kazmayı Ferhat, çoğu gitti, azı kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı. 14 Mayıs'a az kaldı. Şafak söküyor artık. Şafak 14 dedi. İnşallah 14'üne kadar bu gönül gönüle yürüttüğümüz mücadeleyi büyütecek ve millet önünde 10 yıllar boyunca yarınlarımızı aydınlatacak bir iradeye dönüştüreceğimize inanıyorum. Vesileyle bugün bu büyük değişimin müjdecisi İzmir'e saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Güzel günlerde, daha güzel günlerde buluşmak ümidiyle hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Sizlere kendimizi emanet ediyoruz. Sizleri de Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a emanet olunuz. Allah'a emanet olunuz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz yine
Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'a çok teşekkür ediyoruz.